Merhaba, sizlere plastik ızgara isimli ürünümüzü tanıtmak istiyorum. Bu ürünümüz özellikle hayvancılık işletmelerinde buzağı altlığı ve sağımhane çukurlarında zemin döşeme olarak kullanılmaktadır. Aynı şekilde ofis ve fabrikalarda özellikle ısı izolasyonu sağlanmak istenen yerde de rahatlıkla kullanılabilir. Üzerindeki kaydırmaz yapısı sayesinde güvenlik sağlar ve ızgaraları sayesinde bir e, sıvı geçirgenliği mevcuttur. Ürünümüzün ölçülerine gelecek olursak otuz dokuz santimetre eninde, elli iki santimetre uzunluğunda ve beş buçuk santimetre yüksekliğindedir. Ürünümüzün montajı oldukça basit ve kolaydır. Aynı bir yapboz mantığıyla ızgaraları birbirine ekleyerek istenilen miktar ve alanı kapatabilirsiniz. Bu şekilde erkek ve dişi olarak montajları yapabilirsiniz. Evet, iki ızgarayı bu şekilde birbirine birleştirmiş olduk. Ee, ölçüsü uymayan bölgelerde dilerseniz bir testere vasıtasıyla ızgarayı kesip yine aynı şekilde kullanıma devam edebilirsiniz. Ürünümüzün montajı bu şekilde. bir metrekare alan için yaklaşık yüz dörde yüz on dört santimetrelik bir alan için altı adet plastik ızgara yeterli olmaktadır.